Geçmiş olsun.
Yok işte razı. Xwedê ji te razî be. Ser çavê me hatin, ser serê me hatin.
Ben hava için hizmet ettim ha.
Merhabalar.
Merhabalar.
Teyze Toptan. Yok ben yani kimliği görmem lazım.
Tamam. O ona kodu var. Amcaya da yapacağız. Amca gel sen de otur.
Kim şöyle ki? Nerede?
Hangi bir şey alerjisi var?
Abla senin herhangi bir şeye alerjin var mı?
Onu ben de sorarım.
Kimliğe dikkat edin. Kimlik.
Kimlik
Baktık.
Çekme kendini.
Tamam düşmedik ama. Düştük mü? Yok.
He, ne bak.
Bende var.
Var mı?
Geçmiş olsun.
330 27 28.
Cete. Hocam biliyorum hocam. Enver çok daha diyor.
Geçmiş olsun. Sağlık durumumuz iyidir. Şimdiye kadar Covid geçirmedi, hastalık geçirmedik. Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Şu an için Muradiye'de filyasyon ve aşılama çalışmalarında görev alıyorum. Bulunduğumuz süre zarfında malum son bir senedir pandemiyle meşgulüz. Gündemimiz de yoğun geçmekte. Bulunduğumuz coğrafya itibariyle de siz de gördüğünüz üzere biraz dağlık bir alandayız. Memleketin hani bir köşesine yaz gelmek üzereyken, bahar gelmek üzereyken biz hala karlı, biraz çamurlu yollarda hizmet etmeye çalışıyoruz. İnsanımız genellikle yanlış bilgilendirilmeden dolayı maalesef birazcık işlerimizi zorlaştırabiliyor. Kendilerine mümkün olduğunca doğru bilgiyi, güncel bilgiyi kendilerine iletme, aşılama imkanlarını sunmaya çalışıyoruz. Malum havalar biraz ısındı. Kışın hani ortalarına doğru yollar bayağı bir karlıydı. Özellikle kar yağışının olduğu günlerde ve sonrasında biraz yollarda ilgili problemimiz oldu. Haliyle köylere ulaşım biraz zorlaştı. Elimizden geldiğince üstesinden gelmeye çalıştık. Zaman zaman karlara bata bata, zaman zaman çamurlara gire çıka mümkün olduğunca vatandaşımızın hizmetten geri kalmaması için mücadele ettik.